Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size yine bunun benzeri oyaları çektim ama arkadaşlar böyle sinek kanadının arasına değil, biliyorsunuz bu modeli. Şöyle biraz yakınlaştıralım, daha net de görülsün. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Bu modelimizi iğne oyasını tığa çevirdim. Benimki de şu şekilde oldu arkadaşlar. Evet, benimki de sinek kanatlarının arasına, orada beş taneydi arkadaşlar. Ben burada üçer tane koydum. Biraz siz istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ekran için güzel görünsün, yakın olmasını istediğim için. Orada beş taneydi. Ben üç tane yaptım. Bir de arkadaşlar tabii ki iğne oyası biraz daha zarif olduğu için ara mesafesi yani fazla olması normal. Evet. Dediğim gibi benzerlerini yaptım arkadaşlar. Ama yine arkadaşımızı kırmak istemedim. Bundan var isterseniz yapın diye linkini atmak istemedim. Değişiklik olsun. Sinek kanatlarının arasında olsun bir de bu model. Şimdi modelimizin yapım kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tığ battılarımızı hazırlıyoruz. Arasına üç tane bu şekilde sinek kanadı yapıyoruz. Ben daha önce iki tanesini hazırladım. Bir tanesini de sizlerle yapacağız arkadaşlar. İlk başlarken gibi tığ battıya sık iğne ile giriyoruz. Ve buraya iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki zincir çekerek iki tane tığ battıyla başlıyorum. Hemen sinek kanatlarımı yapımına tığ battıdan sonra başlayacağım. İki tığ battımı ara mesafemi verdim. Bir defa tığımın başını doladım. Yandaki tığ battıma girip iki, iki olarak bu şekilde minik bir trabzan yaptım arkadaşlar. Ve bir zincir çekiyorum. Hemen yaptığım bu minik tığ battımın arasına girip sık iğne ile bu bir zincirimi buraya sabitliyorum. beş zincir, şöyle sıkı sıkı beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Trabzanımın arasına girip buraya bir kirpik yapıyorum. bir, iki, üç zincir döndüm. Bu şekilde yaptığım bu beş zincirin içine kapattım üç zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyorum ki arkadaşlar şöyle büyük büyük bir sinek kanatlarım olsun, artma işlemi büyük olsun. Çünkü iğne oyasından da o şekildeydi. Aslı gibi olmasını istiyorum. Bu şekilde büyük bir artma işlemi yapıyorum. Şöyle dibine de kayma olmasın diye bir tane sık iğne yaptım.
Tığ battı seviyesine iniyorum. Hemen trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar. Tığ battımın içine sık iğne ile girdim. Şimdi buradaki çiçeğimizin dal kısmını yapacağız arkadaşlar. Tığ battılı olarak ara mesafesini veriyorum. Bu birinci, iki zincir, bu da ikinci. İki tane tığ battı mesafesini verdim. Bir defa tığımı doluyorum. Hemen yandaki boş olan tığ battının içine bir, iki, iki. üç seferde aldığım bir yuva. Bunu üç seferde alıyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çekip dibine bir sık iğne ile girdim. Bu şekilde yuvaya bir zincir çekip sık iğne ile girince kirpikler arkadaşlar daha muntazam duruyor. Bunu unutmayın. Sık iğne. Bitişinde ve başında sık iğne çekiyoruz. sekiz tane zincir çekiyorum. yedi ve sekiz. Bu birinci dalımız. sekiz zincirden yuvaya iki tane dal yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. iki tane bu şekilde sekiz zincirden dal yaptım yuvaya. Yine yuvanın içine bir sık iğne. Tığ battımın içine de bir sık iğne. Yine iki tane arkadaşlar tığ battı ara mesafesi veriyorum. iki zincir, bu birinci tığ battım. iki zincir, bu da ikinci tığ battım. Bir defa tığımı doladım. Hemen yandaki boş olan tığ battıya girip iki iki alarak buraya bir minik yuva yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Trabzana sık iğnemi yaptım. beş zincir. Bu şekilde arkadaşlar alt yeşil çimeni araya bu şekilde üç tane e, sinek kanadı. Sonra da arkadaşlar bu iki kirpikten yuva yapıyorum. Aslında bildiğiniz gibi e, sinek kanadıydı. İki tane çok kaba düştü arkadaşlar. İki tane sinek kanadından yuva yapmak çok kaba düştü. Bu şekilde daha muntazam olduğu için kirpik koydum ben de. Daha önce biliyorsunuz deniyorum. Hangisi uygunsa, muntazamsa ona göre hazırlıyorum sizler için. üç zincirimle geri dönüp bu beş zincirin içine sık iğne ile sabitledim. on zincir. Büyük olması için bu şekilde arkadaşlar iğne oyasındakinin aslı gibi olsun diye bu şekilde on zincir çekerek sinek kanadımı hazırlıyorum. Dibine bir sık iğne. Bu şekilde iki zincirimi çekip iki tane tığ battı yapıyorum. Ara mesafesi iki tığ battı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde üç tane sinek kanadı, iki kirpikten yuva, çimen kısmını yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım kısmına geçelim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, ipimi iki zincir çekerek tığıma bu şekilde tutturdum. Buradaki ilk kirpiğimden girerek İpimi tığıma sabitliyorum bu şekilde bakın. bir, iki, üç. Tığımın başını üç defa doladım. İkinci kirpiğimden girip bir, buraya büyükçe bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, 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 iki. Bu şekilde arkadaşlar gevşek gevşek alarak iki defa da dolayabilirsiniz. Fark etmez. Bir defa zincirimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Artık bu modeli yapmaktan arkadaşlar alıştığınızı düşünüyorum. Bu şekilde ipimi uzattım ve kürdanıma ilmeğimi taktım. Yuvanın içine arkadaşlar iki zincir çekerek bu şekilde dokuz tane buraya kirpiğimi topluyorum. Bakın iki oldu. Şöyle dibine dibine yapalım. Rahat bir şekilde dolduralım. iki, iki zincir çekip üçüncü ilmeğimi taktım. Bu şekilde dokuz tane buraya ilmek toplayacağız. bir, iki zincir, dört oldu. bir, iki zincir, beş oldu. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar, kulak çepinin bir ucunu kesip bu şekilde kendimize aparat yapıyoruz. beş, altı, altı. Sıkı sıkı dibinde çekiyoruz ki şöyle kalıp gibi dursun arkadaşlar. Sarı yuvadan iki zincir, sekiz, bir, iki zincir, dokuz. Evet, dokuz tane gördüğünüz gibi bu şekilde topladım ilmeklerimi arkadaşlar. Yine aynı yuvaya girip iki tane zincirimi çekiyorum. Şöyle kaymaması için iki zincir çekiyorum dibine. Hemen kulak çepimi sağlıyorum. İlmeklerim bu şekilde oluştu bakın arkadaşlar. Şöyle ters tarafına döndüm. Yaptığım il-, ilmekleri çeviriyorum, modeli çeviriyorum. Hemen arkadaşlar bakın ilk ilmekten giriyorum. İpimi uzattım, ilmeğimi uzattım. Bu şekilde arasından geçip buraya yüksek boyuta çıkıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar sekiz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincirimi çektim. Bir tanesini boş bırakıyorum. İlmeğimin ikinci ilmeğimin içine girip bu şekilde arkadaşlar buraya sabitliyorum. Bu birinci yuva. Ortada bakın bir tane boş kaldı. bir, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine bir tanesini bırakıp ikinci ilmeğimi bir tanesini arada boş bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle yuvanın ortasında hoş bir görüntü verecek.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet arkadaşlar, yapımı da kolay gördüğünüz gibi, duruşu da çok güzel. İğne oyasından da hiçbir farkı yok. Muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde dokuz ilmeğe dört tane yuva ayarlıyoruz. Sonuncu ilmeğimizi de alıyorum. Şöyle bir zincirle düz yüzüne döndüm. Bakın arkadaşlar, dört tane bu şekilde yuvamızı hazırladık. Ortalarından da birer boş ilmek. Hemen yuvanın içine, bu sekiz zincirli yuvanın içine girip buraya dokuz tane bu şekilde sık iğne dolduruyorum. Aradan girdim, bir ilmek çıkardım. Tığımdaki ilmekten alıp üzerine bir zincir. Araya girdim. Tığımdaki ilmekten çıktım. Üzerine bir zincir. Bu şekilde daha zarif duruyor. Bakın arkadaşlar, gayet böyle çıtı pıtı duruyor. Her yuvaya da dokuz tane bu şekilde sık iğne yapıyorum. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde gayet sekiz ilmeğe dokuz tane sık iğne sığıyor. Yuvanın şöyle bombilli durması daha hoş bakın arkadaşlar. Sıradaki yuvaya girip üzerine bir zincir. bir. İlmeğimden alıyorum, zincir çekiyorum. iki, üç. Yuvadan çıkardım ilmeği, tığımdaki ilmekten geçirip üzerine bir zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Bu şekilde dokuz tane ilmeği dolduruyoruz. Hemen arkadaşlar diğerine geçiyorum yine aynı şekilde. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde arkadaşlar sekiz zincirimin içine böyle bombili bombili dokuz tane sık iğne yapıyorum. Şu sonuncu yuvamızı da bir şekilde yapalım arkadaşlar ve işlem bu kadar. bir. Hepsini beraber yaptık. Bunu da yapalım. iki, üç. Şu tığdakini boş bırakırsanız şöyle rahat geçer arkadaşlar. Yalnız tığdaki ilmeğinizi sıkmayın. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şuraya da arkadaşlar şöyle bakın çıktığım ilmeğin içine de girince şöyle yuvarlak duruyor. Aynı işlemi oraya da uyguluyorum. Şöyle bir zincirimi de çekiyorum. Bakın şöyle şu bombililik olacak arkadaşlar. Evet, bir zincirimizi de çektik bu şekilde. Sıkı şey ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Tamamladık modelimizi. Şöyle düz yüzüne çevirelim. Şimdi arkadaşlar iplerimi yakıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz, beraber yaptığımız modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi sinek kanatlarının arasında dediğim gibi siz ara mesafesini beş sinek kanatta yapabilirsiniz bu şekilde. Ben şöyle görüntü amaçlı çalıştığım için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarıma da kolay gelsin. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.